Turuncu. Turuncu.
Anneciğim ne yapıyorsun anneciğim?
Bir.
Sakızlarını mı sayıyorsun?
Sakızları sayıyorum bakın. İki tane pembe, iki tane turuncu. Bir tane de şundan şu renklerden attım.
Şimdi onlar hangi renk oldu?
Bu ikisi de pembe oldu. Bu ikisi de turuncu oldu.
İki tane de sarı.
İki tane turuncu.
Turuncu var, sarı var. Başka hangi renkler var anneciğim?
Sarı var, bir de pembe var, bir de turuncu var.
Ya top şeklinde bakar mısınız arkadaşlar Mirasu'nun sakızlarına?
İçi ne kadar duru bakın.
Ay çok güzel.
Ama beyaz da var içinde. Bir.
Beyaz.
Gene beyaz. Ay. <laughs> Ne biçim attım ya.
<laughs>
<laughs> Kırmızı. Bir kırmızı daha.
Arkadaşlar bakın top gibi sakızları var Mirasu'nun.
Hangi renk var burada başka?
Bir kutu sakız aldı bugün.
Hangi renk atmadım içine taban?
Sen önüne hangi renk çıkıyorsa onları seç. Bak pembeler var.
Bu renk çıktı önüme. Bu renkten atmadım.
Pembeler çok tatlı.
Bu renkten atmamıştım.
Yeşil mi?
Hı hı. Evet. Bunlar bunun ismi erik biliyor musun? Erik, erik sakız.
Erik, eriğe benziyor evet.
Erik sakız ama bu.
Erikli sakız evet.
Bu erik sakız, bu beyaz, bu pembe, bu çilek.
Pembeli olanlar çilekli mi?
Pembe olan çilekli, bu erikli. Bunun da ananaslı.
Ananaslı.
Hı hı. Bu turuncunun adı da portakallı.
<laughs> Başka hangi renkler var?
Bak rengarenk çok güzel oldu içinde.
Evet arkadaşlar bakın.
Tabağın içinde bakın ya.
Oynuyorlar sakızlar. Top şeklinde. Rengarenk sakızlar aldım Mirasu bugün marketten.
Ay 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 ay. Bir pembe daha atıyorum. Bir beyaz daha. Bir beyaz daha.
Mirasu orada çok sakız var.
Evet bakın. Anne hepsi yuvarlanıyor ya.
Kutunun içi bile dolu. Bakar mısınız?
Hepsi sırayla yuvarlandı bakın.
Kutunun içi bile yani dolu. O kadar sakızı sen kaç günde bitiremezsin.
O kadar sakızı.
Bence arkadaşlarına veririz birazını.
Ama
Okuldaki arkadaşlarına götürürsün.
Anne çantama bir üç tane koyuyorum. Çünkü almazlar şekeri. Bir dolu kutu.
<laughs> Olsun, o zaman parktaki arkadaşlarına da veririz.
Değil mi? Bir kutu sakızı alırlar mı ki oraya?
Hepsini vermeyeceğiz. Birazını vereceğiz. Hepsini götürmeyeceğiz.
Biraz sırt çantam koysam kaybolurlar ama ya.
Ya hayır, çantanda kaybolmaz ki.
Evet. Götürürüm. Hadi çekmeye başlasana anne. Hı? Pembe, pembe. Şunu atayım önce. Oh!
Arkadaşlar bakın Mirasu'nun kaç tane sakızı var. Bir kutu sakız almış.
Oh mis.
Rengarenk sakızları var Mirasu'nun arkadaşlar.
Bunun rengi yok ama dur bakayım şunun rengi nerede? Neyse.
Hangi rengi arıyorsun?
Bunun rengi yok ki bakıyorum.
Pembe, mor mu? Ondan başka yok galiba, tek o.
Bu mor evet. Bu tek. Bunu atalım, bunu da atalım.
O biraz evet, o diğerlerinden daha değişik bir.
Bu biraz mahvolmuş. Bak bu biraz mahvolmuş ama sakız.
Değişik evet.
Evet. Bunun adı da mor.
Rengarenk sakızlarımız var.
Mor sakız.
Arkadaşlar bakın Mirasu'nun sakızlarına.
Bir tane turuncu. Bir tane ananaslı.
Senin ağzındaki hangi renk sakız çiğnedin? Portakallı mı?
Portakallı.
Ay, portakallı sakız çiğniyor.
Hı. Çilek. Çilek. Bunların adı neydi bilmiyorum. Adı ne? Hangi tadı? Bilmiyorum.
Adı derken rengi mi? Kırmızı onlar. Kırmızı çilekli.
Ya hay bu pembe olan çilekli. Bu çilekli.
Kırmızı olan neli?
Kırmızı olan
Kirazlı mı?
kirazlı. Bu da çilekli. Kirazlı, kirazlı sakız. Çilek, çilek, çilek.
37, 38,
Hı?
39,
Kiraz, kiraz.
40, 41,
1, 3.
42, 43, 44. Aa, arkadaşlar bakar mısınız? Kaç tane sakız oldu? 45.
<coughs>
Buradakileri saydım, şu an 45 tane var.
Ay ne kadar yuvarlanıyor. Çok güzel yuvarlanıyor bunlar ama. Bak sakın sakızlara.
Dans ediyorlar. Evet, yuvarlanıyorlar.
Ay bunlar dans eden sakız galiba.
<laughs>
Sakız ama.
Evet galiba.
Aa, atınca böyle patlatıp böyle tabak vuruyor.
46, 47.
Atınca hızlı atıyorum.
Evet arkadaşlar, 60 tane sakız var.
Bakın.
Biz de birkaç tane çiğnemiştik Mirasu'yla. Bu kutunun içinden 60 tane sakız çıktı.
Uhu. Bakın.
Rengarenk sakızlar arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, bay bay yapalım. Videomuzu kapatalım. Bay bay yap anneciğim.
Bye bye.